Merhaba OranAnaliz T V ailesi, yine yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bir süredir sizlere video atamıyoruz, çok beklettik. Bazı YouTube'la alakalı problemler vardı biliyorsunuz, birbirini çekemeyenler birbirlerini şikayet ediyorlar bazı şeylerde. E, ama boşu boşuna boş yapıyorlar çünkü e, OranAnaliz T V resmi olarak bir firma arkadaşlar. Bunu her yerde de belirtiyorum. Yani e, danışmanlık üzerine kurulmuş internet hizmetleri olarak bir firma, ne yaparlarsa yapsınlar tüm e, yetki dahilinde bu kanal baştan sona tekrar açılacak arkadaşlar. Ne olursa olsun. Şimdi yine ben sizler için e, son on on bir günü işaretledim. E, eski videoları kaldıracağız arkadaşlar. Yani ben yeni bir video yüklediğimde eski videolardan en son videomuzdan bir tane sileceğim ve yeni bir seri başlatacağız. Bu da serinin ilk videosu, oran analizlerle alakalı ilk videosu, iddaa, basketbol ve futbol tahminleri olarak da devam edecek. Aynı şekilde şurada gördüğünüz gibi uygulamalarımız da devam ediyor arkadaşlar. Uygulamalarımızda hiçbir problem yok. Ee, hala maç vermeye devam ediyoruz. So- İşte son üç gündür bir tane kuponumuz falan yattı. Dün kale maçımız ve gümüş kuponumuz geldi. Ondan önceki gün kuponumuz yattı. Ondan önceki iki kuponumuz da kazandı arkadaşlar. Ee, ne olursa olsun bu şekilde bilgileri vermeye devam edeceğiz sizlere. Tabii ki gruplarımız var. Ee, gruplarımız hakkında da ilerleyen bölümlerde bahsedeceğim ama öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da sizlerin istediği oranları mutlaka bekliyorum. Özellikle Telegram grubumuza katılırsanız arkadaşlar, ana Telegram grubumuz var. Ee, açıklama kısmında tüm linklerde ana Telegram grubunda arkadaşlar sizlere bir gruptan bahsedeceğim. O grupla alakalı fotoğrafları da oraya atacağım. Mutlaka kazanabileceğiniz bir yer. Ee, şimdi yolumuza devam edelim arkadaşlar. Oranlarımızı bir paylaşmaya başlayalım. İlk oranımız son dönemde takip ettiğim arkadaşlar, e, ilk yarı ikideki bir altmış yedi oranı. İlk yarı ikide bir altmış yedi arkadaşlar, hemen kontrol edelim. E, son yedi karşılaşmada karşılıklı gol olarak devam etmekte. Hatta sıfırdan sıfır devam ediyor arkadaşlar bu son on iki günden. Yani yüzyılların oranlarını araştırmıyoruz. Geçen senenin Mayıs ayından beri, hatta Mart ayından beri oranları var elimizde. Ancak bu ay e, biliyorsunuz ki ayın başında çektiğim videoda e, oranlar değişiklik gösterdi arkadaşlar. bir altmış yediler, işte bir altmış dokuzlar gibi oranlar açılmaya başladı. O yüzden her değiştiğinde en güncel oranlar her zaman sizin için en iyisidir arkadaşlar. Şimdi sesimin nasıl geldiğini şu anda bilmiyordum ama biraz daha açtım.
Ee, şimdi yeni bir oranımıza daha geçelim. Bu oranımız ilk yarı ikide bir altmış yedi görülürse arkadaşlar gördüğünüz gibi karşılıklı gol var olarak değerlendirebilirsiniz. Hemen devam edelim. İkinci oranımız arkadaşlar ilk yarı ikideki bir yetmiş beş. İlk yarı ikide bir yetmiş beşi gördüğümüz zaman şu anda bütün maçlar ilk yarı sıfır beş gol üstü gidiyor. Hatta ilk yarı sıfır beş gol üstünü aldığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk yarı sıfır beş gol üstünü aldığınızda maçın ikinci yarısında K G varı yok. Yani K G var olmamışsa ufaktan değerlendirilir. Yani öyle çok değil de canlı oynayan arkadaşlarımız için. Bir de bunlar kapanış oranları. Kapanış oranlarına nasıl ulaşırsınız? Yine açıklama kısmında tüm linkler var arkadaşlar. Orada Maçkolik geniş ekran var. Oraya basıp bu oranlara ulaşabilirsiniz. Şunu unutmayın. Maçkolik'in uygulamasıyla web sitesi arasında fark var arkadaşlar. Oranlar fark ediyor. Bu yüzden biz geniş ekranı kullanıyoruz. Kapanış olarak beş dakika kala, üç dakika kala aynı saatte başlayan maçlara eğer bir kombin yapmak istiyorsanız bu şekilde değerlendirin arkadaşlar. O linklerden Maçkolik geniş ekrana ulaşabilirsiniz ve bizim tüm platformlarımıza da oradan ulaşabilirsiniz. Mesela iOS için uygulamamıza ya da Android için uygulamamıza oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş gol üstü değerlendiriyoruz. İlk yarı ikide bir yetmiş beşi görürsek arkadaşlar. Hemen diğer oranımıza geçelim. Üçüncü oranımız arkadaşlar ilk yarı ikideki, yine sürekli ilk yarı ikiden gideceğim. Tek bölme olarak devam edelim. Tek yerden verelim arkadaşlar. İlk yarı ikideki iki sıfır beş arkadaşlar. Üçüncü oranımız ilk yarı ikideki iki sıfır beş. Hemen kontrolümüzü gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bütün maçlarımız yine ilk yarı sıfır beş gol üstü devam etmekte. İlk yarı ikideki iki sıfır beş ile. Hemen yine yeni bir oranımıza da geçelim arkadaşlar. Bir sonraki oranımız ilk yarı ikideki altı oranı arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. İlk yarı ikide altı oranı gördüğünüzde karşılıklı gol var olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hatta ilk oranla arasında sıfırdan sıfır bakın. Ee, Nisan ayının kaçı ilk haftası birden bir devam ederken ikinci haftasında e, sıfırdan sıfıra dönmüş arkadaşlar. E, zaten her şey ekranda aynı oran, tek oran. Bakın bir birden bir geliyor, bir altıdan e, şey sıfırdan sıfır geliyor arkadaşlar. E, Bunu da ilk yarı ikidekini ilk yarı ikide altı oranı gördüğümüzde karşılıklı gol var olarak değerlendirebiliriz diyoruz. Ve devam ediyoruz. Devam etmeden önce söylüyorum arkadaşlar tekrar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde her gün videolarımıza devam edeceğiz artık. Özellikle basketbol ve futbol tahminlerinde bir buçuk yıldır bir emek var bu kanalda ve bunu kimseye yedirmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yeni bir oranla devam edelim. Son oranımızda arkadaşlar ilk yarı ikideki bir altmış. En başa döndük. Tekrar ilk yarı ikideki bir altmışı görürseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk yarı sıfır beş gol üstü şeklinde devam edebilirsiniz. Arkadaşlar mutlaka yorumlarda e, sizlerin tahmin ettiğiniz, son günlerde takip ettiğiniz oranları bekliyorum. Hemen hızlı hızlı çok fazla video çekeceğiz arkadaşlar. E, istediğiniz videoları yazın. Yarının basketbol tahminleri videosunu çekebiliriz. Ayrıyetten e, futbol tahminlerini de çekeceğiz. Ne kadar hızlı ilerleyebiliyorsak e, oranlarda da mutlaka e, belirtin yorumlarda arkadaşlar hangi oranları istediğinizi. Yani takip ettiğiniz vardır, işte üç kırk vardır, iki elli vardır, şurada çıkıyordur, burada çıkıyordur diye belirtin. Ben de onları tek tek elimizdeki oranlarla kontrol edelim. Unutmayın, Maçkolik geniş ekrandan bakıyorsunuz arkadaşlar. Bunlara e, geniş ekran linki nerede var? Açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında, tüm linkler kısmında hem uygulamalarımıza hem de Maçkolik geniş ekrana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.